İsmim Mesut, Bursalıyım aslen. iki bin on iki yılında Atatürk Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Geleneksel Türk Sanatları bölümünü kazandım. Ana sanat dalım tezhip ve minyatür üzerine. Gelenekli sanatlarımızın belli başlı kuralları ve yapısı var. Daha kendimin olabileceği bir sanat dalına yönelmek istedim. Lisans eğitimim devam ederken mikro art sanatıyla tanıştım ve büyük bir heyecanla o ilk fırçayı objeye temas ettirdiğimde bambaşka bir kapı açıldığını gördüm. O an sanki küçülmüş bir halde o objenin üzerinde geziyormuşsunuz hissiyatı vardı. Bir kaşif edasıyla. Hemen hemen ilgimi çeken her şeye e, resim çiziyorum. Yani belli başlı bir yapısı olması gerekmiyor. Çöp diye tabir ettiğimiz nesnelerin üzerine bile e, çizim yapıyorum. Bugüne kadar çok değişik e, materyallerin üzerine resim çizdim. Bir kelebeğin kanadına, bir kuğu tüyünün üzerine, bunların en sıra dışı olanlarıydı. Bununla beraber e, farklı bir deneyim açısından e, bir ağarmış bir saç kılının üzerine e, Türk bayrağını resmettim. Gündelik hayatımızda birçok detayı gözden kaçırabiliyoruz. Dikkat etmiyoruz ya da öylesine bakıp geçebiliyoruz. Aslında detaylarda o kadar çok e, muhteşemlik var ki. Mesela dünyamız, dünyamız galaksinin, evrenin çok güzel bir detayı. Bugün aynı bu şekilde, bu düşünceyle bir kabak çekirdeğinin üzerine gökyüzünü, uzayı resmettik. Çalışırken e, tamamen kendimi bu dünyadan soyutluyorum desem pek abartmış olmam. Çünkü bir odaklanma sürecine giriyorsunuz. Hal böyle olunca bütün bağlantınızı kesmeniz gerekiyor. Bununla birlikte e, bu sanata başlamadan önce çok sabırsız bir insandım. Ama resim çizdikçe, mikroart yaptıkça zamanla o sabır e, durumuna eriştim.
Şu an yaşamış olduğum şehir Bursa. Özellikle tarihi dokusuyla çok derin ilham veriyor bana, ilham kaynağı oluyor. Minyatür sanatı olarak ele alırsak geçmişten birçok isimden etkilendim. Şahkulu, bununla birlikte Baba Nakkaş, bunlar aynı zamanda tezhip usta, üstadlarıydı. Bununla birlikte daha son dönemlere geldiğimiz zaman Ali Üsküdari'nin fırçası, Levni'nin özellikle minyatürleri. Bunlardan bayağı etkilenmiştim. Eğer bir e, mikro art üzerine bir müze açılırsa buraya e, katkıda bulunmayı çok istiyorum. Çünkü bunun hani dünyada benzerleri çok az bulunuyor. Gelenekli sanatlarımız Osmanlı'dan sonra e, bir kopuş dönemine girdi ve e, bu son zamanlarda, son on yirmi yıllarda yavaş yavaş kendini toparlıyor. Gelecek nesle eli silah tutanların cepheye çağrıldığı bir dünya bırakmamak için eli kalem ve fırça tutan herkesi ben sanata davet ediyorum.